مما رزقناهم ينفقون هم يوقنون.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Dikmenlilere de birlik beraberliklerini devam ettirmek anlamında ne kadar kıymetli olduğunu paylaşmak istiyorum.
Bereket beraberliktedir. Yani Allah rızası için birbirini sevmektedir. Birbirimizden soyutlanıyoruz. Birbirimizin yani saygınlığımızı artık göz ardı ediyoruz. Hiç umurumuzda değil yani.
Şehitliğimize dua etmeye geldik. Allah rahmet eylesin şehitlerimize. Her sene bildiğiniz gibi bu okumayı yaptırıyoruz. Yaptıranlardan da Allah razı olsun. Bu şeylere vesile olanlardan da Allah razı olsun. E biz de geldik bugün yine dualarımızı ettik. Allah kabul eylesin. Cekanlar, mekanları cennet olsun.
Evet, bugün on dokuzuncu şehitlerimize Kur'an-ı Kerim okuttuk. Burada e, katılan bütün halka, katkıda bulunan herkese buradan çok çok teşekkür ederim. İnşallah bunun da devamını dilerim.
Valla bu bir geleneksel e, oldu artık. E, Her sene gibi e, yine bu sene de bir e, Kur'an düzenlendi. Şehitler anıldı, şehitlere dua edildi. Gelmişimize, geçmişimize, ölmüşümüze dua edildi. Bazı kişilerin yardımıyla işte ikramlar yapıldı. E, Her sene düzenlenen bir şey bu.